30 Mart'ın Haliliye Belediye Başkanı aramızda. Sayın Fevzi Demirkol aramızda. Hoş geldiniz başkanım.
Kararlılığımızdan asla
30 Mart'ın Haliliye Belediye Başkanı, Haliliye'nin yeni mimarı, Kısas'ın yeni mimarı Sayın Fevzi Demirkol aramızda.
Tamam, orada bir Sabri. Sabri al.
Arabanız gelirse ben bütün oyları sana veririm. Ama şu an biz hiçbir şey çıkamıyoruz.
Yeri vardır. Ben şimdi size söyleyeceğim ama siz bilir misiniz? Şanlıurfa'da ilk köy okulunun Kısas beldesinde yapıldığını biliyor musunuz? İlk köy okulu Cumhuriyet döneminde Kısas'ta yapılmıştır. Kısas beldemizin aydın güzel insanlarını o okul yetiştirmiştir. Kısas beldemize ve Haliliye ilçemize, dolayısıyla Şanlıurfa'mıza ve Türkiye'ye hizmet için yola çıktık. Bu yolda bize destek olmanızı istiyoruz. 30 Mart'ta bir seçim var. Ama bu seçim diğer seçimlerden biraz daha farklı. İlk defa Büyükşehir Belediyesi uygulaması var. Ankara'dan, İstanbul'dan gelen iş adamları, gazeteciler falan geldikleri zaman Kısas beldemizi çok ziyaret ettiler. Bizim için de onlar için de Kısas beldesinin ayrı bir önemi var. Daha önce yolunuz için, suyunuz için, taziye eviniz için, herhangi bir hizmet için Ankara'ya gidiyordunuz. Planlama, programlama ve gelecek yılın planına alındı, bekleyiniz. Şimdi yolunuzda, suyunuzda, taziye evinizde, her şeyinizde Haliliye Belediyesi'nde olacak, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nde olacak. Kimsenin yol için, su için Ankara'ya gitmesine gerek yok. 30 Mart'ta sizden destek istiyoruz. Kısas beldemize hizmet için yola çıktık. 30 Mart akşamı sizin desteğinizle Allah nasip ederse belediye başkanı olacağız. 2 hafta kaldı. 2 hafta siz çalışacaksınız. 5 sene biz çalışacağız. Şimdi Fevzi Demirkol belediye başkanınız olacak. İyi mi? Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Celalettin Güvenç olacak. İyi mi?
Genel Başkanımız, Başbakanımız zaten görevinde. Ona güç destek vereceğiz. Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan Genel Başkanımız iyi mi? O zaman 30 Mart'ta sandıkları patlatırcasına dolduracaksınız ve bizleri güçlü bir şekilde göndereceksiniz. Haliliye ilçesi Urfa'da birinci olacak. Tamam mı? Büyükşehir'de de Sayın Başkanımız Celalettin Güvenç'e destek olacaksınız. Ondan sonrasında bizden ne hizmeti isterseniz isteyin. Çünkü sesimiz güçlü çıktığı zaman Ankara'da bu sesimizi duyacak. Bizim bütün yollar bize açılacak. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. 2 hafta içinde gece gündüz durmadan çalışmanızı, bize destek vermenizi istiyorum.
Kaç gündür <clears throat> yok. Yolunu, okulunu, suyunu ne emredersen onu yapacağız. İnşallah bakın buradan ilan ediyoruz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Bu yazdan itibaren AK Parti belediyeciliği nedir? Tüm beldelerimize ve Kısas'a göstereceğiz. Allah'ın izniyle rahat olun o konuda. Bunun hazırlığı ve çalışmaları içerisindeyiz. 12 yılda bu şehre 18 katrilyon yatırım yapan AK Parti hükümetleri belediyecilikte de destan yazacak. Hiç şüpheniz olmasın. Haliliye'de de, Eyyubiye'de de, Büyükşehir'de de, diğer ilçelerimizde de. Ben diyorum ki bu millet, bu mazlum millet, bir asrı kaybeden millet, kavgayla, gürültüyle, birbirini kırmakla seneler geçiren bu millet Tayyip Erdoğan'a mı sahip çıkıyor, yoksa kendi geleceğine, gençliğine, istikbaline mi sahip çıkıyor? Hepimiz Allah'a şükür bu başbakan sayesinde bizi kandırdıklarını anladık. Bizi birbirimize düşürerek memleketi soyduklarını anladık. Kavgayla, gürültüyle, sıkıntıyla bir yere gidilemeyeceğini anladık. Eğer bir olursak, beraber olursak, çalışırsak ülkemizin geleceğini kurtaracağımızı, bu ülkenin dünya çapında lider bir ülke olacağını gördük Tayyip Erdoğan'ın şahsında. Ve bu ülkenin ekmeğinin suyunun 70 değil 170 milyona yeteceğini gördük.
Bütün kaygımız, miting meydanlarını dolduruşumuz, ağıtlarımız, ağlamalarımız, benim bacılarımın çocuklarını, 6 aylık çocuklarını sırtına alıp, kucağına alıp meydanlara gitmesinin sebebi kendi geleceğimizdir. Dolayısıyla geleceğimizle artık oynayamayacaklar. 30 Mart'ta ders alacaklar. Bu millet eski dönemlere asla dönmeyecek. Kısas özel bir yer bizim için. Alevi kardeşim yaşıyor, Sünni kardeşim yaşıyor. Doğru mu? Peki 12 yıldır bu ülkede faili meçhul cinayet oluyor mu? Yargısız infaz oluyor mu? İşkence oluyor mu? Artık benim kardeşim polis karakolunun önünden geçerken korkuyor mu bacılar? Hiçbir çocuğunuz götürülüp kayboldu mu? Çünkü AK Parti başta. Çünkü biz kardeş kavgasına inanmıyoruz. Çünkü ülkemizin geleceği için ve inancımız için tüm insanlarımıza aynı şekilde şefkatle yaklaşıyoruz. Bıkmadan, usanmadan bu yüce millete hizmet edin.